Nick, what the hell? You shot the pilot.
Well, he wasn't doing a very good job once he became a zombie, now was he?
Nova Prospekt'ten tüm herkese selam arkadaşlar.
The low point in the flight, it was probably when he stopped flying the chopper and attacked us.
Ben Nova Prospekt'ten Panzer ve ses.
Anyone know where we are?
Evet arkadaşlar, Panzer yani Berk Karataş, ben ise Overlord yani Can Yavuz ve yanımızda Ditflow yani Gökhan Kalaycı var. Bugün size bir söz vermiştik. Bundan yaklaşık beş bölüm önce ilk bölümde Left four Dead'in bütün Survivor'larını çekip bitireceğiz diye ve sözümüze duruyoruz. Left four Dead'in bu altıncı bölümü ve yepyeni bir Survivor haritası Bataklık Ateşi. Bakalım bizi ne gibi olaylar bekliyor. Hadi Berk.
Evet arkadaşlar, Gökhan
Oldu.
Ha.
Ye- yetiş Gökhan. Can, ne yapacağız?
Stay out bak şey yazıyor Can. Stay out my territory yazıyor.
Ha. Nerede lan?
Şurada.
Ananı siktim ya buradayım. Neyse zombileri öldürün.
Come on, watch it.
Bahane vuruyorsun ya.
Damn.
Şey beyzbol sopası. Ulaşı sakat ettiğim sopa.
Pipe bomb.
Haydar.
Haydar. Haydari. Kustu kustu.
<laughs> Ölüyorsun. Allah!
Ananı sikeyim.
Charger! Charger!
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ölmüyor lan.
Ay ay parçalamaz orospu çocuğu seni.
<laughs>
Gökhan sen Freddy oldun ya.
Freddy, Freddy değil lan bunun ismi. Neydi bunun ismi?
Fizi. Freddy Föz.
Kruger.
Neyse devam et.
O hala yüz canım var hala.
Zombi tostu pişmişini yiyen. Ananı.
Arkada trash var. Trash var arkada.
Smoker.
Trash! Trash çek! Anasını siktim. Aa, hala yüz canım var lan.
Reloading.
I'm reloading, cover my ass.
Pipe bomb. Götüne pipe bomb atan.
Hey, search the hazard.
Aynen.
<laughs>
Berk gel. Berk yanıcı ateş cephanesi koydum.
Geliyorum. Alarmlı düdük aldım. O ne lan?
Ananı sikeyim ay.
Ananı.
Kazik Hunter ne oluyor lan? Bir Rengar çıkıyor.
Oha combo yaptılar lan.
Şş, gelin gelin.
Time to start some fires.
Aa.
Gördün mü şey Berk combo yaptılar.
Gökhan gördüm ya ben.
Çok kötüydü, çok kötüydü.
Beyler şurada bir tane benzin bidonu var, biri alsın.
<laughs> Hala yüz canım var siz.
Şu meydana atın, çok zombi gelecek çünkü.
Şey tava buldum.
Teflon tava.
<laughs> Devam et.
<laughs>
<laughs> Kustu kustu.
Aa! Aa! Ya of, nazar değdi ya. doksan sekiz canım var.
Her yere molotof atıyorum P K K'lı militan gibi.
Fire bullets here.
Şey yapıyorum.
Deploying fire bullet.
Cephane ampulü.
Time to start some fires.
Hadi.
Hey, look out!
Çık şuradan mal. Çık.
Beyler gelin.
Reloading.
Bu arada arkadaşlar İstanbul Vialand yakınlarında oturan varsa e, siz bu videoyu izledikten bir hafta sonra, iki hafta sonra Vialand buluşması düzenleyeceğim.
Reloading.
Sinemaya gideceğiz topluca. Millete küfür falan edeceğiz.
<laughs>
No usulü küfür. Ananı sikeyim, patla artık. Berk bak şuraya bak Berk.
Pontoon boat's on the other side of the bayou.
G- görüyorum.
Baksana şuraya, bana bak. Oha.
Sen nesin?
Arkandayım. Şuraya bak.
Swimming with gators? Why, no, thank you.
Şu şeye bak, basıyorum. Feribotu çağıracağız şimdi. Tuşa basın.
Büyük adaya gidelim.
Hey, I'm reloading.
Bassanıza şu tuşa.
Feribotu çağırıyorum.
Somebody hit that button.
Bas. Hazır olun beyler. Katliam başlıyor.
Katliam başlasın artık. Eşim yok.
Reload.
Allahu Ekber.
Allah ya hak!
Molotof attım.
Charger, Charger!
Don't be shooting me.
Ananı sikeyim. Ya siktir git şuradan orospu çocuğu zombi.
I'm a reload.
What the fuck?
Feribotum geliyor.
Lan?
Dur.
Obez bombası.
Davancıyı dayıyormuşuz. Charger! Bu çocuğu. Aa! Emiyor! Beni emiyor! Sikimi emiyor! Ya kurtarsanıza beni!
Dur dur.
Feribot geldi, gelin. Ananı sikeyim.
Ananı! Can ayağa takıldı.
Sıkışsam belim, belim sıkışıyor çabuk.
Allah sikim sıkışıyor.
Ay!
Let's get on the boat.
Ananı sikim! Çık şuradan çık be!
mister Bombastic.
Binsene Gökhan.
Bombastic.
Ulan binsene de şuraya.
Gökhan'ın bacakları eridi.
Gökhan'ı kurtar bak.
Şey var, küçük bebe var.
Eğlence portalı kim amına koyayım ya?
Go, everybody on the boat.
O kim ya? Ha, Nova.
Reloading!
Gidiyoruz beyler feribotu.
Bakayım. Kaşar güzelmiş ama.
Ooh.
Kes mal, ben evliyim.
Now, y'all ask me, these swamp people got it all figured out, man.
Mal.
No cops, no rules.
Çok iyi ya bu.
No indoor plumbing.
They figured out how to stop going to the bathroom.
Çıktı ya oyundan.
<laughs> Man, that is amazing.
This is amazing.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Feribot'ta bile Can yakışıklı.
No, wait. Oh, I just got that.
Şu in, endamı bir çek bakayım.
Shit, that's gross as hell.
Buradan al.
Fuat Emdar'ım ben, sus bir.
Bakın arkadaşlar, zombi katliamında bile takım elbise giymiş.
Yani ben her zaman zenginliğimi gösteririm.
Come on, people, let's get with it.
Come on people. Eee ama. Şey gibi lan. Bir şey çıkmadı diyen çocuk gibi.
Bir şey çıkmadı.
Yanıyorum. Ayağım tutuştu.
Gelsenize çabucak.
Look out now!
Lahama giriyorum dur. Lahama soktum.
Şey buldum. Ağrı kesici buldum.
Piyasaya.
Anyone want to pick a way to go?
İkili tabanca aldım.
Can ben de çifte tabancı kullanıyorum.
I hear it.
Niye herkes oraya? Ananı sikeyim. Gökhan arkanda.
Aa!
Reloading.
Gidiyoruz.
Orospu çocuğu. Patlamış oğlum bu, kim fethetti bunu ya?
Şey var. Maymun var, maymun.
Muymuncuk mu var?
Charger geliyor.
Grabbing pills.
Ağrı kesici buldum. Yanan mermi var, alsın biri.
Atlatma dur lan dur amına kodum.
Lan ne yaptın? Yandım, öldüm, gittim. Ya hak! Çık şuradan mal.
Dürbünlü tabanca buldum.
Oha oldu.
Allah Allah.
Just stay on the walkway.
Bunun mermisi yok.
Bizim karı ne yapıyor arka sokakta, bir şey merak ediyorum ama.
Devam et devam et.
Hey, watch out! Tour ended here. I think we got
Bütün Left four Dead oyunu boyunca sadece bu haritada değişik yaratık çıkıyor.
Maymuncuk zıpladı adama.
Duydunuz mu?
Duydum.
Tek bu haritada değişik yaratık çıkıyor.
Kaşara bak öl... Ananı sikeyim.
Ne oldu? Berk ne oldu?
O geliyor.
Amına koyayım Berk. Dozer mi?
Anasını sikeyim, ben de panzerim nerede lan o?
Beyler şu eğlence portalı düştü, yardım edin.
Berk.
Ananı sikerim senin lan. Bu dünyada tek bir panzer olabilir. Lan karını siktimin leşini. Aaaaaa! Bu iş bu kadar.
Geliyorum bekleyin.
Berk gel Berk. Gel.
Bak kanka Can çekir şey çekirge ring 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 diyor.
Önden sen git, yerden değişik yaratık çıkıyor. Bu, bu haritada.
Geliyor.
Bataklık zombisi.
Ne Half-Life'den özenmişler.
Left four Dead zaten Valve'ın beyinsiz.
O ana.
Salak.
O ana değil mal.
O, o benz Dextor.
<laughs>
Geliyorlar.
Tükürdü.
Kustu.
Kustu, ölüyor.
Hey, watch out!
Can arkana bile bakma, yürü.
Çık şuradan mal.
Aa geldik bölgeye, gelin.
Orospu kaşar ölüyor.
Gelin.
Reloading. Safe out. You gotta be going the right way.
Charger.
Kapıyı kapat.
Sen ne yapıyorsun burada amına koyayım ya?
Kapıyı kapat.
Karı gelsin bizim, dur.
Karıyı al. Karı lazım bana.
Mahalle karısı ya.
And that is how you do it.
Yeah!
Yeah.
Yeah, motherfucker asshole.
Shit.
Ya işte Can Yavuz ya.
<laughs> Ya hak.
Sonuncuyum ya ben.
Oh.
Güvendeyiz şimdilik. Bu Survivor bir sonraki güvenli noktadan sonra bitiyor bu harita.
Yükleniyor bataklık.
Şey bölüm.
Evet sayın sevgili arkadaşlar.
Man, when you forced to turn to people living in a swamp to help
Şuna temizleyin oyun çıkmadan önce.
Sniper.
Aa çöplük bataklığı.
you get out of the city, I don't think Cedar's doing their job right.
Can let's go.
Bekle, şuna temizleyelim.
Evet arkadaşlar, Can G üç A üç kullanıyor.
Time to get lit.
Tamam.
Burası bataklık, biraz dikkatli olun.
Mal, fotostik çukuru burada, bok var.
Cesetleri sıkmak favori.
Oha bak. Aa! Korktum lan, orospu çocuğu üstüme zıpladı.
Heads up.
Bataktan değişik zombiler var burada.
Pimaş boru bombası aldım.
Good to go. Reloading.
Come on bitch.
Tamam ilaç içiyorum ben.
Gelin. Şurada bir yerde uçak şeyi var diye hatırlıyorum.
Tansiyon ilacımı içtim dur.
<laughs> Gökhan tansiyonun çıkıyor.
Aa bak o, o zombi.
Ananı sikeyim.
Gördün mü o zombi? Ben kaçırdım zombiyi ya.
Charger'la uğraşıyordum orada.
Özel zombi geldi. Böyle dört ayak üstüne koşan bir at gibi bir zombi var.
Özel zombi dediğin havalı bir sözcüğe ibaret.
Ha bak şu işte.
Sen neredesin göremiyorum ki abi sen. Nerede o köpek? Aa gördüm. İt lan bu.
Vursana şunu.
Amına kodum çocuğu.
Aha.
Maymun geliyor.
Witch var witch. Bana bırakın orospu kaşarı.
Weapons over here.
Now this one can kill some
Hallediyorum.
Stay away from the Oh shit!
Beyler gelin.
Everybody grab some incendiary ammo.
Cadı hiç sırtın ya.
Gelin.
Şşş.
Reload.
fire time.
Gidiyoruz hadi.
Incoming!
Incoming. Ya şerif ben Allahu Akbar. İt it var orada.
Uçak düşmüş Herkul'la.
All right.
Can.
Kalaşnikov var.
Understand why you would jump out of
Can keleş aldım.
Ben dürbünümle iyiyim.
I just know an alarm's gonna sound when we open this door.
Berk ne yaptın Berk?
Ya ne yaptın?
Sadece kapıyı açtım.
Kaptan Köşkü'ne sığınam.
Allah ölüyorum.
Hey! Jason!
Fire in the hole! Alice, come on man.
Hadi gidiyoruz.
Doğalgaz tüpünü aldım, geliyorum. Aygaz.
Malo Osman Gaz. Hadi ben.
Allahu Ekber.
Woo!
Gelsenize lan.
Dur, çocuğu kurtardım. Johan kurtarmış.
Ananı sikeyim.
Ananı gang attı.
Reloading!
Kaç kaç kaç.
Ya gelin.
Geliyorum.
Reloading! Hey, look out! Reloading here!
Vurun şunu. Ananı siktimin belki.
Come on, watch it!
Sus mal.
Balgam canavarı yedi bin.
Git şu tükürü öldür. Ananı sikerim sen ha.
Reloading! Pipe bomb, baby.
Pimaş boru bombası aldım.
Chainsaw here.
Bu ne ya?
Nereye?
Hı, tamamdır.
Neredesiniz lan?
Gidiyoruz.
Reloading!
Yanıcı cephane var, gelin.
Takip edin.
Dur.
Look out! Hey, I'm reloading.
Hı.
Hadi gidiyoruz.
Ne oğlum ya?
Amına koyacağım bunu ha.
Gidiyoruz hadi.
Karı sürekli tutuluyor ya bir yere.
Gelsenize, ben gidiyorum.
Hadi. Sinirim bozdu ha şu.
Reloading.
Reloading.
Duydun mu piyano sesini?
Hmm. Bu ne? Ne bu? Bir şey geliyor.
Charger.
Charger! I'm a reload.
Takla attı lan havada.
That's what I'm talking about.
Molotov var.
Yok yok bir.
Herbici Nova.
<laughs>
Maymuncuk var.
Aa! Maymuncuk.
Hey, I'm reloading.
Maymuncuk is down, repeat.
Şey maymuncuk değil, maymuncuk.
Şş, tank, tank sesi. Şşş, nasıl oldu?
Come on, girl.
Bana ne sıkıyorsun yavşak?
Kim sıktı la sana?
Oyun portalı. Evet arkadaşlar, son hızla devam ediyoruz. Burada direniş, direnişe devam ediyoruz.
Your senses?
Kapıyı açmaları için.
Look out now. Lights are on. Where's the people? So I got a new thing.
Elektrikli testere. Hello.
Hello?
Reloading!
Hello.
Anan.
Hello?
Kalbime yara.
Swamp people! Are you there?
Açılmıyor.
Hello? Anyone here?
<laughs> Selamun aleyküm.
Hello? Hello? We on Cedar!
Bak şu kapıyı aç.
Hello?
Maybe people are here.
Yok bunun arka kapısı ya.
Swamp people, we coming home!
Safe house.
Ya salak. S F S bu.
Allah sizin belanızı versin.
Allah belanı versin Gökhan senin ya.
<laughs>
Healing.
Şu malı almaya gitsin biri.
All right, now I'm back.
Yarım saattir bekliyoruz aynı yerde.
Ulan ya.
Get your asses in here.
Gel gel buraya gel.
I'm thinking we could take on anything.
Take that, you mealy-mouthed bastard.
<clears throat>
Yeah işte Dead Avcı.
Ha.
Şimdi arkadaşlar burada ne oldu onu anlatayım.
İşte bu.
Güvendeyiz şimdilik, görüyorsunuz zaten. <clears throat> Bataklık ateşini yarısını tamamladık.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.